Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İngiliz filozof ve siyasetçi Anthony Ashley-Cooper, üçüncü Shaftesbury Kontu'nu ele alacağız. Shaftesbury, aydınlanma dönemi düşünürlerinden biri olarak özellikle ahlak felsefesi ve estetik üzerine geliştirdiği fikirlerle tanınır. Onun düşüncelerinde ahlak insan doğasının bir yansımasıdır ve estetik deneyimle bağlantılıdır. Bugün Shaftesbury'nin hayatını, felsefi görüşlerini ve estetik ile ahlak arasında kurduğu ilişkiyi inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Shaftesbury, ahlak felsefeniz insan doğasıyla yakından bağlantılı. Ahlak anlayışınızı biraz açabilir misiniz? Merhaba genç adam. Benim ahlak anlayışım insan doğasının doğuştan iyiliğe eğilimli olduğu fikrine dayanır. İnsanlar doğaları gereği erdemli varlıklardır ve bu erdem doğal bir duygudan kaynaklanır. Ahlak, yalnızca toplumsal kurallardan değil, aynı zamanda insanın içsel doğasından gelir. İnsanlar doğaları gereği iyilik yapmaya ve başkalarına karşı adil davranmaya yatkındırlar. Bu yüzden ahlak, doğuştan gelen bir eğilimdir. Dışarıdan dayatılmış bir zorunluluk değildir. Genç adam, yani ahlakı insan doğasının bir parçası olarak görüyorsunuz. Peki bu ahlak anlayışınız estetikle nasıl ilişkilendiriliyor? Ahlak ve estetik, benim düşünce dünyamda birbirinden ayrılmazdır. Güzellik ve iyi, insan doğasında aynı temelden gelir. Estetik deneyim, doğadaki güzelliği ve düzeni algılamamıza olanak tanır. Bu güzellik anlayışı, ahlakla aynı köklerden beslenir. Çünkü hem ahlak hem de estetik, evrenin uyumunu ve düzenini anlama kapasitemizin bir parçasıdır. Bir kişi doğru olanı yaptığında, tıpkı güzel bir sanat eseri gibi uyumlu ve dengeli bir eylem gerçekleştirir. Erdemli davranışlar insan ruhunun güzellik ve uyum arayışına cevap verir. Genç adam, bu gerçekten ilginç bir bağlantı. Erdem ve güzellik insanın içsel doğasının bir yansıması mı? Kesinlikle. İnsanın doğasında uyum ve denge arayışı vardır. Bu arayış, ahlaki davranışlarda ve estetik algılarda ortaya çıkar. Bir insan erdemli davrandığında aslında kendi doğasının gereğini yerine getirir. Aynı şekilde bir sanat eseri ya da doğadaki güzellik karşısında hissettiğimiz estetik haz, bu içsel uyumun bir yansımasıdır. Ahlak ve estetik, insanın doğasını anlamak için iki farklı yoldur. Ancak her ikisi de aynı amaca hizmet eder. İnsanın uyumlu ve erdemli bir varlık olması. Genç adam, erdemli yaşamın insan doğasına uygun olduğunu söylüyorsunuz. Peki insanın bu içsel ahlak ve estetik anlayışına nasıl ulaşabileceğini düşünüyorsunuz? İnsanlar akıl ve duygular arasındaki dengeyi bulduklarında erdemli bir yaşam sürebilirler. Aklı kullanarak doğamızın gerektirdiklerini anlayabiliriz, ancak bu yeterli değildir. Aynı zamanda duygularımız da bu süreçte rehberlik eder.
Doğru olanı yapmak, hem aklın hem de duyguların birlikte hareket ettiği bir süreçtir. İnsan doğası hem aklı hem de duyguları içerir ve bu iki yönü dengelediğimizde gerçek anlamda erdemli bir yaşam sürebiliriz. Genç adam, sizce bu dengeyi kurmak modern dünyada nasıl mümkün olabilir? Günümüzde bu değerler hala geçerli mi? Erdem her zaman geçerlidir. İster antik çağda, ister modern dünyada insan doğası aynıdır. Ahlak ve güzellik evrensel kavramlardır ve insan doğasının değişmeyen yönleridir. Modern dünyada da insanlar içsel uyum ve dengeyi bulduklarında erdemli bir yaşam sürebilirler. Teknoloji, toplumun hızla değişmesi gibi faktörler bu arayışı zorlaştırabilir. Ancak ahlak ve estetik her zaman insanın rehberidir. Günümüzde de ahlakın ve güzelliğin gücüne inanan bir toplum daha uyumlu ve dengeli olacaktır. Genç adam, Shaftesbury, ahlak ve estetik arasındaki bu bağlantı gerçekten düşündürücü. Modern dünyada bu dengeyi kurmanın önemini bir kez daha anlamış oldum. Size başka sorularımla geri dönebilir miyim? Elbette, genç adam. Felsefe, sürekli olarak doğayı, insanı ve evreni anlamaya yönelik bir yolculuktur. Her zaman burada bu yolculukta sana rehberlik etmekten memnuniyet duyarım. İnsan doğası uyum ve güzellik arayışıdır ve bu arayışta her zaman birlikte olacağız.